Çanakkale'de yapılan törenler ilginç görüntüleri beraberinde getirdi. Kara Savaşları'nın yüzüncü yıl dönümünde Gelibolu Yarımadası'nda tören düzenlendi. Şimdi bu törenden notları aktarıyoruz sizlere.
Çanakkale Kara Savaşları'nın yüzüncü yıl dönümü anma törenlerine hoş geldiniz.
Çanakkale Kara Savaşları'nın yüzüncü yıl dönümü dolayısıyla Şehitler Abidesi'nde uluslararası tören düzenlendi.
Biz biliyoruz ki Çanakkale aynı zamanda
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ev sahipliğindeki törene bazı devlet ve hükümet başkanları geldi. Galler Prensi Charles da törene oğluyla birlikte askeri kıyafetle katıldı.
Geçen bilgiler doğrultusunda.
Törenin başında Vatikan kaynaklı dinler arası diyalog projesinin bir uygulaması olan çifte dua seremonisi gerçekleştirildi.
Of your love.
Önce Diyanet İşleri Başkanı Mehmet Görmez, ardından da bir papaz dua etti. Papazın şehitlerin huzurunda yaptığı sözde duaya Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da aralarında bulunduğu protokol amin dedi.
And bring us all with them to eternal joy.
İlk konuşmayı törene İtilaf Devletleri adına katılan Prens Charles yaptı. Charles'ın askeri kıyafetler giymeyi tercih etmesi dikkat çekti.
I never heard him decried. He was always a clean fighter and one of the most courageous men in
Charles'tan sonra kürsüye Cumhurbaşkanı Erdoğan geldi.
Bu topraklara her milletten yüz binlerce gencin istikbali gömüldü. Hepsinin de kendisine göre aynı sevdaları, aynı hayalleri, aynı ümitleri vardı.
Savaş gemilerinin geçişi ve Türk Yıldızlarının gösterisinin ardından törenler İngiliz anıtında devam etti.
Ve huzurlarınızda Yıldız Anakol.